Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Kripto varlıklarda, altcoin'lerde, Ethereum'da, Bitcoin'de ve genel komple gidişat nedir? Son indikatörler ne durumda? Gidişatta bir değişim var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Sizlerden çok ufak bir ricam var. Beğeni ve yorum atıp arkanıza yaslanmanız olacaktır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Öncelikle bazı şeylere girmeden önce arkadaşlar kısa vadede bazı garip durumlar var aslında. Ne yaptıklarını hala ben de anlayamadım. Yani bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı derken milletin canını okumaya devam ediyorlar. Zaten soygun piyasasındayız. Soyan soyana gidiyor. Bu kadar başarılı bir soygun daha önce hiçbir yerde görmedik ve görmeye de devam ediyoruz. Sağ olsunlar, gerçekten mükemmel bir soygun senaryosu bizlere izletip duruyorlar. Hiç de sekmiyor. Hep soyuyorlar. Yani biraz umut verme bile yok artık. Hep soygun, hep soygun. Ha, sadece umut şu oluyor. Bak ah, umut burada. Bir iğne geliyor arkadaşlar. Bir yükseliş geliyor. Bir anda Bitcoin seksen altılardan geliyor doksan bine, doksan bir bine neredeyse. Lan diyorsun ki acaba dönüyor mu? Hani bir gariplik var, ne alaka diyorsun. Sen bu soruyu sorarken cevabını bulana kadar da adamlar bir daha aşağı çakıyor. Sonra bir daha soyuyorlar. Sonra diyorsun ki lan bu piyasadan hiçbir şey olmaz diyorsun. Bir daha yükseltiyorlar. Şu an mesela buradan tekrar sat yedip duruyor. Yani kısa vade arkadaşlar inanın ne olduğunu kimse bilmiyor. Kaldıraçla uğraşan arkadaşlarımız varsa özellikle bu dönemde çok dikkat etsin. Çünkü öyle kritik eşiklerdeyiz ki hatta bazı yerlerde çok büyük kırılımlar var. Çok büyük kesişimler var. Bunlar hafife alınacak şeyler değil. Zaten çoğunu biliyorsunuz ama birazdan son durumlarını göstereceğim size arkadaşlar. Ve kısa vadede de can okumaya devam ederken çok da fazla riske girmeyin. Mutlaka stop koyun arkadaşlar. Yoksa hayatta kalma şansınız çok düşük. Şimdi kısa vadeye geçiyorum. Zaten yükselen trend kaybedildi. Retesti yapıldı. Bir daha retest yapıldı. Üzerine bir türlü atamıyoruz. Hemen grafiği bir günlüğe alıyorum ve bir günlükte de arkadaşlar sizlere verdiğim destek ve dirençler mükemmel çalıştı. O konuda gerçekten hakkını yemeyelim tekniğin. Üst taraf neydi arkadaşlar? doksan üç bin beş yüzdü. doksan üç bin beş yüz kırılsaydı yüz sekiz bin senaryosunu konuşacaktık. Kırılmadı. Hala da kırılmamaya devam ediyor. Ve yine de söylüyorum, doksan üç bin beş yüz kırılmadan arkadaşlar öyle büyük yükseliş falan beklemenize gerek yok. Ve destek noktamız da neresiydi arkadaşlar? seksen beş bin civarıydı. Zaten seksen beşe yakın yerlerden seksen beş bin iki yüzden döndüğünü görüyorsun. Yani şu anlık hala da sıkıştığımız bir bölgedeyiz. Kısa vade Bitcoin'den bahsediyorum. Buradan henüz daha çıkamadık. Ayrıyetten sizlere verdiğim bir kırmızı trend vardı. iki bin yirmi birden beri gelen. Bu trend mükemmel çalıştı. Hala da altına atmadık arkadaşlar. Şu anki seviyesini sizlere vereyim. seksen bin civarı. seksen bin bölgesinin altında haftalık kapanış iki tane yaparsak iki bin yirmi birden beri gelen trend kırılmış olacak ve tahmini olarak da ilk duraksayacağımız nokta yetmiş iki bin bölgesi olur. seksen bin kırılırsa yetmiş iki bin beklenmeye başlar. Şimdi bu bilgiler arkadaşlar destek ve dirençlerle alakalı bir durum. Bu konuyu artık ben geçiyorum çünkü trendler bazında zaten çoktan yükselen trendi kaybettik. Destek bazında baktığında çoktan yüz sekiz bin bölgesini burada kaybetmiştik. Zaten düştü ve altımızdaki destek de artık belli arkadaşlar. Bu orta vade bir destekti iki bin yirmi birden beri geldiği için. Şimdi Bitcoin ile alakalı zaten tek bir noktamız kalmıştı. O da zaten Golden Ratio Fibonacci'deki kesişime doğru gidiyorduk. Bu da kesmedi arkadaşlar. Keserse haberini sizlere zaten vereceğim. Hem de uzun vade grubumuzda da zaten sinyali gider. En azından direkt olarak orada paylaşımlar olur. Yani bunu da takip ediyorum. Bu aşağı keserse artık fişi çekilmiş olacak piyasanın zaten. Bunu takip ediyorum. Şimdi geliyorum Ethereum'a. Ethereum'da da sat sinyalleri bitmedi. Hala daha devam ediyor. Kırmızıyız zaten, bunu biliyorsunuz. Bunu geçiyorum direkt olarak. Ve Ethereum'un şu noktasına geliyorum. Hani diyoruz ya Ethereum'un orta bir noktası vardır diye. Şu bölge Ethereum için orta bölgedir. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, Ethereum'da öyle çok sağlam bir alıcı yok. Ve buradaki desteğe baktığımızda beyaz destek zaten yok olmuş. Yani beyaz desteğin altında kapanışlar gelmiş. Bir kere daha gelirse, şu an oradan tepki alıyor ama bir kere daha gelirse burası çok zayıflamış olacak. Artık ilk desteğimiz iki bin dört yüzler olmaya başlayacak. Bunu da takip ediyoruz. Bu arada M A C D tarafında yukarı kesim geliyordu üç günlük bazda. Getirmediler. Burada da al sinyali henüz daha yok arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Ha, Bitcoin'de şunu göstermedim. Hani büyük kesişim vardı ya. Şöyle iki tane ortalamamız vardı. Demiştim ki sayın arkadaşlarım bu keserse aşağı yönlü çok büyük sıkıntı. Net ayı sinyallerinden bir tanesidir. Ama şunu da gösterdim. Genelde bu aşağı kestikten sonra bir iki ay piyasa düz gidiyor. Yani bir iki ay boyunca çöküşler olmuyor. Sonrasında çöküşler başlıyor. Biz daha tazecik kestik aşağı yönlü. Belki de burada bir iki ay bizleri oyalayacaklar. Bir ara yüz sekiz bine belki gidecek. Oralardan tekrar seksene inecek. Bu şekilde bizleri oyaladıktan sonra büyük çöküşe başlayacaklar. Bilmiyoruz. Ama indikatör diyor ki dikkatli ol. Ben tarihte çok az keserim ve kestiğimde de gerçekten net sinyal veririm diyor indikatör. Geçmişine de zaten isteyen baksın. Başarılıdır. E şu an günümüzde bu da gelmiş. Es geçmek olmaz. Ben sizlere söylemiş olayım da en azından sorumluluğu kendi üzerimden atayım arkadaşlar. Bunları göstermesem olmaz. Geliyorum U S D T dominansına arkadaşlar. Tether dominansına. Yani bu konuda sizlere sadece şunu söylemek istiyorum. Sayın arkadaşlarım, biz iki bin yirmi beşin başlarından beri sarı bölgeden bahsettik. Her zaman şu cümleyi benden duymuşsunuzdur. üç virgül seksen aşağı yönlü kırılana kadar mega boğa yok. Belki mini bir rally olur bu aralarda ki şuralarda ufaktan yükseldik ama öyle amşam değil. Ama onun dışında büyük rally falan yok. Bak bu cümle çok nettir benim kanalımda. Eski videoları izleyin istiyorsanız. Sarı bölge kırılana kadar büyük boğa beklemeyin dediğim cümleler çok fazla. E şu an zaten çok uzaklaştık artık bu bölgeye. Yani buradan tekrar sarı bölgeye Tether dominansı inerse zaten mini bir rally yapar.
Devamının gelip gelmeyeceğini yine buradaki bölgenin kırılımıyla anlayacağız. üç virgül seksenle anlayacağız. E şu an bunun teyidini almamız için piyasanın yükselmesi lazım, devam etmesi lazım. Anca ondan sonra teyidi alırız. O da zaten çok uzun zaman alır. Artık o iş geçti yani benim gördüğüm. Onun haricinde baktığımızda ağır direnç noktalarından bir tanesinde zaten Tether dominansı gördüğünüz gibi. Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Karar aşamasından geçiyoruz. O yüzden belki de bir iki ay bizleri burada oyalamak isteyecekler. Ha, size şunu da söylüyorum. Hani işte aşağı kesti örnek veriyorum buradaki indikatör. Şöyle bir grafik görmeyeceksiniz. Ne yapacak? Yükselecek, düşecek, bir daha yükselecek, düşecek. Bazen bir anda kaptırıp gidecek, sonra bir daha düşecek. Böyle böyle soya soya aslında e, bu düşüşü tamamlamış olacaklar. Yani öyle hızlı çöküşler olmayacak. Buralarda da aynıydı arkadaşlar. İlk başta düşüyordu, yükseliyordu, sonra biraz daha düşüyordu, sabitliyordu, bir daha düşüyordu, yükseliyordu, düşüyordu, yükseliyordu derken en son zaten bitiyor. Sonra yükseliş başlıyor. Yükselişlerde de bir anda böyle şey gibi gitmiyor. E, yükselişler de böyle koskocaman bir mum atmıyor. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Fırsat vere vere, fırsat vere vere gidiyor. Yani öyle hızlı hareketler beklemeyin. Yok. Öyle hareketler olmayacak. Şu an örnek veriyorum, sat sinyali mi verdi bu indikatör veya işte iki tane ortalama? Hemen düşmeyeceğiz. Kademeli düşeceğiz. Zamanı yaya yaya düşeceğiz. Adamlar çok daha rahat soysun diye. Sonuçta yasal soygun yeri arkadaşlar. İstediklerini yapıyorlar yani bu saatten sonra ne yapılır ki buraya? Adamlar ele geçirmiş. Amerika'nın köpeği olmuş piyasadan bahsediyoruz. Çin elini ayağını çekti biliyorsunuz ki piyasadan çoktan çok uzun zaman önce. E kaldı Amerika'ya. Amerika'da Trump geldi. Trump hiç beklentiyi karşılamadı. Adam soydukça soydu, soydukça soydu. Adamların zaten başında borç durumu var biliyorsunuz ki, borç belası var. Kurtulacak yer arıyorlar. Nerede ne var ne yok her şeyi soymaya çalışıyorlar. Nereden kar ederim? Nereden ülkeye doları sokarım? Nereden diğer ülkedeki vatandaşların parasını çalıp kendi ülkeme hapsederim? Bunun mantığındalar. E o yüzden kripto onlar için arkadaşlar mükemmel bir yer. Mükemmel yer olduğu için adamlar dibine kadar kullanıyor. Psikoloji onları ilgilendirmiyor veya senin kazanıp kazanmaman onları ilgilendirmiyor. Kasa en maksimum seviyede nasıl kazanır? Bunu görüyoruz şu anda. Yani kısa vade yapılan hareketleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar normal şeyler değil. X platformundan on beş Aralık'ta bu sinyalleri sizlere yayınladım. Daha kesmeden yayınladım. E zaten günümüz itibariyle kesişimler gelmiş oldu. Çok fazla maksimum aktarabileceğim bir şey yok. Piyasada öyle amşamda bir şey gezmiyor. Sadece şu majörlere bir bakmak istiyorum. Şu anlamda bakmak istiyorum. Arkadaşlar soygunun belki de daha başlarındayız. AVAX gelmiş on iki dolarlara, on bir dolarlara. Belki de arkadaşlar AVAX, yani şöyle söyleyeyim size, evet yükselebilir, çıkabilir, düşebilir, hiç önemli değil. Ben oraya bakmıyorum. Ben şuna bakıyorum. Bu soygun devam ettikçe, bu altcoin'lerde arz bastıkça arkadaşlar bu fiyatlar belki de çok pahalı. Adamlar belki de iki bin yirmideki seviyeye kadar AVAX'ı indirecek üç dolar, dört dolar aralığından. Ondan sonra kendileri de satmamaya başlayacaklar. Arz basmamaya başlayacaklar. Oralardan piyasaya uçuracaklar. E zaten iki dolardan AVAX'ı alsalar, örnek veriyorum kendileri maliyetlenseler E yirmi dolara gitse AVAX paraları zaten on kat yapıyor. yirmi dolar da çok uzak bir yer değil. Biz zaten on iki dolarlardayız. E şurası da zaten yirmi dolar arkadaşlar şu bölgeler. Adamlar buradan alır. Burada rallisini bitirir. on katı bir güzel cepler. yirmi dolardan da millete AVAX'ı kitler. Arz basmaya bir daha başlar. Soygun devam eder. Bu soygun bitmez. Yani grafiğin normal hali bu. Buradan anlayın zaten ne kadar pump ve dump yapıldığını aslında. Ya bunlar bir de iyi grafikliler yani. Daha kötüleri var mesela. T L M'yi açalım arkadaşlar. Yani sürekli bunu da örnek veriyorum. Niye bilmiyorum. Yani grafiğin durumu bu. Yani soya soya bir hal olmuşlar artık. Arz basa basa bir hal olmuşlar. Ne diyeyim ki bunlara? Bunlara diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden çok canınızı sıkmayın. Gerçekten bunu en samimi duygularımla söylüyorum sizlere. Buradaki parayı artık yok sayın. Kendi hayatınıza odaklanın. Buraya bel bağlamayın. Zaman gelip geçiyor. Zaman gidiyor arkadaşlar. Evet, yapılan hatalar var mı? Var. Geriye dönsek bu hatayı bir daha yapar mısınız? Yapmazsınız. Ama geçti bitti. Hayatta devam ediyor. Önümüze bakmaktan başka çaremiz yok. Ne kadar kızarsak kızalım, ne kadar başkalarını suçlarsak suçlayalım. Olan oldu, geçti bitti. En azından beni izleyenlerin çok kaliteli insanlar olduğunu biliyorum. Önümüze bakmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Likidasyon bölgelerine bakıyorum. Yukarılarda çok fazla likidasyonlar birikmiş. Alıyorlar mı? Almıyorlar. Yani diyorum ya, bu grafiğe güvenip de çok fazla işleme girilmez. Adamların ne yapacağı belli olmaz. Belki de yukarıdaki örnek veriyorum arkadaşlar. bir milyar dolarlı likidasyon olsun burada örnek veriyorum. Adamlar bunu almak yerine piyasaya daha da düşürerek eğer daha fazla kar edeceğini biliyorsa o likidasyonları almazlar. Piyasaya daha da düşürürler. Yani o yüzden sadece bu grafiğe bakarak işlem açmayın. Dikkatli olun. Sayın arkadaşlarım, benden bu kadar. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Zamanınızı da çalmayayım. Yorumlarınızı bu arada tek tek okuyorum. İsyan da edin, küfür de edin. Hiç önemli değil. Yani ne kadar zor bir psikolojide olduğunuzu biliyorum. İstiyorsanız bana edin, istiyorsanız bir başkasına edin. Bir şey değişmeyecek. O yüzden samimi yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni atanlara da kalpten teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle.